Herkese merhaba. Bugün Ramazan dolayısıyla size bir Ramazan pidesi hazırlamaya karar verdik. Öncelikle pidemizi mayalayacağız. Bunun için bir su bardağı ılık suyu alıyoruz ve kabımıza boşaltıyoruz. İçerisine şekerimizi koyuyoruz ve yarım paket mayayı koyuyoruz. Ve bu şekilde bırakacağız. Yaklaşık bir on beş dakika bu şekilde mayalandıktan sonra içerisine un koyup yoğurmaya başlayacağız. Şimdi mayamız oldu. Yaklaşık on beş dakika bekledik. Mayamızın üzerine yaklaşık iki buçuk üç su bardağı un ekleyeceğiz. Ama unu mutlaka elekten geçireceğiz ki topaklanma olmasın. Zaten şu an mayayı da görebiliyorsunuz. Üzerine köpükler oldu. Öncesinde şöyle bir karıştırıyorum. İçine topak kaldıysa tamamen erisin diye. Pideyi yaparken çok sert bir hamur elde etmememiz gerekiyor. Birazcık vıcık dediğimiz bir hamur olacak. Şimdi unumu yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Ben iki buçuk üç su bardağı kadar unu bir kenarda aldım. Fakat şimdi eklerken yavaş yavaş ekleyeceğim. Kıvamına göre birazcık mayaya da bağlı çünkü kıvamı. Bir yandan da karıştırmaya başlıyorum. Hamuru oluşturduktan sonra da bir kırk dakika mayalanması için bırakacağız. Şimdi unumuza bakalım. Evet, çok vıcık şu an. Biraz daha ekleyeceğim. Dediğim gibi iki buçuk su bardağına yakın un yeterli olacak aslında. Şimdi Ramazan geldiği için özellikle evlerde bunu deneyeceğinize eminim. Ben normalde üzerine yumurta koymuyorum ama isterseniz siz yumurta koyabilirsiniz. Onu hangi aşamada koyacağınızı zaten size söyleyeceğim. Şimdi unumu koydum. Şu kenara alayım şunu da. Bakalım. Yoğuracağım elimle ama öncesinde bir iyice karışsın diye tahta kaşıkla yapıyorum. Sakın metal kaşıkla yapmayın çünkü metal ka- kaşık mayayı bozuyor maalesef. Evet, kıvamı gayet güzel görünüyor. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Ben evde tuzsuz yediğim için tuz koymayacağım. Ama siz istiyorsanız bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı tuz koyabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi elime yapışıyor. Zaten istediğim hamur kıvamı bu. İlk başlarda birazcık tok bir hamur gibi görünebilir ama yoğurdukça maya etkileşime giriyor. O yüzden iyice elime yapışacak. Zaten istediğim de bu.
Eğer çok un koyarsanız çok tıkız bir pide elde edersiniz. Dışarıda aldığımız pidelere benzemez. Bu arada fırını da şu an açmayacağım. Mayalandıktan sonra tepsi mayası yapacağız. Tepsi mayası yaparken fırını açacağım. Evet, görüyorsunuz hamurun halini. Şimdi elime iyice yapışıyor. Elimdekileri almak için birazcık elimi una bulayacağım. Ve son kez şöyle hamurun üzerine döküp son bir kez daha yoğuracağım. Sonra mayalamaya bırakırken üzerine hava almayacak şekilde streç filmle kaplayacağım ki iyice mayalansın. Eğer bunu sıcak bir ortamda yapıyorsanız yarım saat kadar mayalandırma yapmanız yeterli olacak ama çok sıcak bir ortam yoksa kırk dakika kırk beş dakika olacak. Zaten maya olduktan sonra da size nasıl olacağını göstereceğim. Evet, elime yapışıyor, tabağa da yapışıyor gördüğünüz gibi. Yapış yapış bir hamur oldu. Şimdi üzerine streçle iyice kapatacağım ve kırk dakika kadar mayalanması için bekleyeceğim. Şu kalan şöyle koyalım. Bu kadar. Şimdi hamurumuzu yaptık. Ellerimdeki kalan hamur parçalarını gidermek için elimi yıkadım ve streçlemeye başlayacağım. Dediğim gibi streç yaparken hava almamasına dikkat edeceğiz. Ve aynı zamanda içinde kalan havayı şöyle üstüne bastıraraktan çıkaracağız. Streç genelde kaba yetmediği için birkaç kat yapacağım bu şekilde. Size de bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Herhangi bir mayalı hamur tarifinde bu şekilde bir streç yaparsanız hamurunuz daha iyi kabarır. Bir de şu taraftan alıyorum. Son kez üzerine basıyorum. İçine iyice havasını alıyorum. Tamamdır. Şimdi streçimi kestim. Bu şekilde bir kırk dakika kadar mayalanması için hamurumuzu bekletiyorum. Hamurumuz mayalandı. Bu şekilde gördüğünüz gibi kabardı. Ben üzerinden jelatini çıkarttım. Şimdi hamuru bir kenara alıyorum ve sosumu hazırlamak için malzemelerimi alıyorum. Bu sosla hem üzerine süreceğiz hem de hamurumuzu açacağız. Bu sosum için şöyle yarım yemek kaşığı yoğurdu alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı su ekliyorum ve şöyle karıştırmaya başlıyorum. Yoğurdum eridikten sonra da üzerine iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağını ekliyorum.
Bu sosla beraber hamurumu açacağım. Hamuru hiçbir şekilde dokunmuyorum artık. Evet, şu iyicene karışması için karıştırıyorum. Eşit olsunlar diye. Normalde bu tarifte fırın tepsisini yağlıyorlar ama ben yağlamayı tercih etmiyorum. Tepsimin üzerine yulaf kepeği ekley- ekleyebilirsiniz ya da ben şu an kepeğim olmadığı için irmik ekleyeceğim. Hani o fırınlarda gördüğümüz talaş sandığımız şeyler aslında kepek. Ben çocukluğumda çünkü çok talaş sanardım onu. Şimdi sosum hazır şu şekilde. Daha doğrusu harcım hazır. Bunu da kenara alıyorum. Tepsimi aldım. İrmik şöyle iyicene seriyorum. Hamuru bunun üzerinde açacağım ve bunun üzerine pişecek hamurum. Hem yapışmasını engelliyor hem de altının çok iyi kızarmasını sağlayacak bu. Şöyle iyice sereyim. Yayayım, hatta hepsini boşaltayım. Tamam. Bunu koydum. Şöyle tepsimi biraz sallıyorum ki eşitçe dağılsınlar. Şimdi tepsimi kenara aldım. Hamurumu artık tepsinin üzerine koyacağım. Hamurumu alırken bu hazırlamış olduğum sosu kullanacağım. Şimdi bu hamur böyle gördüğünüz gibi çok yapış yapış. O yüzden şöyle iyicene ellerimi, biraz parmaklarımı bu sosla buluyorum. Ve şöyle hamuru sıyırıyorum. Hamurum dediğim gibi çok cıvık bir hamur olduğu için kaba yapışıyor. O yüzden biraz daha elimi batırdım. Daha rahat alayım diye. Şöyle tepsiye koymadan da biraz daha yoğuruyorum. Evet, şimdi tepsimi ortaya alıyorum. Bu şekilde. Hamurumu da aldım. İyice çıkarmak için iyice elimi yağladım. Ve tepsimin ortasına bu şekilde koyuyorum. Şimdi iki elimle birden açacağım. Ortadan başlayıp kenarlara doğru açacağım. Daha sonra bildiğimiz pide şekline vereceğiz. Bu şekilde açmaya başlıyorum. Zaten açarken irmiği de görüyorsunuz altında oynuyor. Evde yaptığımız için ve ilk defa yapacak olanlar özellikle çok fazla şekilli olmayabilir. Ama tadı çok lezzetli olacak. Emin olabilirsiniz.
Şimdi şöyle yavaş yavaş açıyorum. Hamur biraz küçük görünecek size ama yaklaşık olarak bu tariften üç yüz yirmi beş gram kadar bir pide çıkıyor. Yani dışarıda aldığımız pide çıkıyor. Zaten tepsi mayası da yapacağız. Daha sonrasında da fırında da pişerken iyice şişecek. Şimdi elimi gene yağladım, sosumu aldım. Artık şeklimi oluşturdum. Şöyle üzerinden de geçiyorum. Kabarcıkları gördünüz mü? Çok güzel kabarmış. Şimdi pide şeklimizi yuvarlak yaptık ve artık bu şekilde kenarlardan bastırarak kenarlarımızı oluşturuyoruz. Daha sonrasında da baklava şekilleri vereceğiz. Bu aşamada birazcık sert bastırmanızı öneririm. Yoksa bu kenarlar bu şekilde ayrılmaz. Yine her seferinde elimi sosa buluyorum. Dilerseniz bunu çatalla da yapabilirsiniz. Benim bazı arkadaşlarım çatalla yapıyor. Daha kolay olduğunu söylüyorlar çünkü. Evet, bu şekilde şeklimizi de veriyorum. Kalan sosu da şöyle iyicene üzerine yayıyorum ki güzelce kızarsın. Bu aşamada işte, e, yumurta da koyabilirsiniz. Eğer yumurtalı yapacaksanız bu hazırladığım sosu içine yumurtayı koyun, çırpın ve en son üzerine sürün. Tamamdır. Şimdi fırınımı iki yüz yirmi dereceye getireceğim. iki yüz yirmi derece fırın ısınana kadar da bunun üzerine bir tepsi daha kapatacağım ve tepsi mayalaması yapacağım. Yaklaşık olarak yirmi dakika, on beş dakika diyebiliriz. Tamamen fırına da bağlı. Daha sonra fırınım olduktan sonra bunu fırına koyacağım ve üzeri kızarana kadar pişireceğim.